Ve ve savaşta İspanya savaşa katıldı Türkiye'ye karşı. Ama Turan daha büyük, ekonomik açıdan daha iyi, daha geniş ve nüfus açısından da daha büyük bir ülkeydi. O yüzden İspanya gücüne güç katmak için Andorra'yı aldı. Ama bu gücüne güç katmadı tabii ki. Andorra'dan sonra saldıracağı yer Fransa'ydı. Yani Fransa Amerika'ydı. Amerika ama Fransa kendi halkında ayaklanıp kendi halkını kurdu. Ve ülkesini Belçika, Lüksemburg, Monaco, Split bunları kattı. Ve artık savaş ilan edecek. Ve artık savaş öyle başlamıştı. Ve ilk hamle İspanya'dan geldi ve Fransa Monaco'yu ele geçirdi. Sonra geldi ve Amerika'nın olan Amerika'nın olan e, Birleşik Krallığı istedi ve Amerika izin verdi. Sonra aniden büyük bir saldırı yaparak her, çoğu yeri fethetti. Artık daha yakınlardı. Türkiye asker yoluyla oraya gitmek istemiyor. Çünkü tüm ülkeler ona düşmandı. Şuradan, şunun üzerinden de gidemezdi. Çünkü denizde aralar full. Şuradan şöyle de geçemezdi. Şuradan Afrika'nın kıyısından da geçemezdi. Çünkü Afrika'da ona düşmandı. Ve zaten Araplar da ona düşman idi. Ve artık bir delilik yapan Türkiye Rusya'ya saldırdı ve Rusya'yı fethetti. Sonra, sonra Turan'ın hedefi Suriye, Irak, Ürdün, Lübnan, İsrail, Filistin ve Suudi Arabistan oldu. Ş- şuraları da almak istedi ve aldı.
Artık süper güç olmaydı, ol, olmuştu. Dünyanın en büyük devleti olarak tarihe geçen bir ülkeydi. Zaten büyüklük şu Avrupa'dan Avrupa'dan Amerika'ya uzanan bir, bir şeydi. Yani şu şuradan şöyle büyük Avrupa'nın tamamından Alaska'ya kadar uzanıyor. O kadar büyüktü. Ve neredeyse sınır komşusu sayılan Amerika'ya saldırı düzenlemek istedi. Ama bu saldırı düzenleseydi, düzenlemedi. Çünkü düzenleseydi büyük bir hata yapmış olurdu. Ve sonradan tüm Avrupa ülkeleri şu küçük topraktan rahatsız oldu ve Rusya'ya saldırmak istedi. Yani Türkiye'deki, Turan'daki Rusya'ya saldırmak istedi ama onunla saldırması işe yaramaz olurdu. Ve sonra Norveç, İsveç ve Finlandiya direkten e, Turan'a katıldı. Ve buradaki tüm halk Türk oldu. Artık çoğu yer Türk'tü. Artık artık büyük yerlere saldırabilirdi. Ve gel gel geldi küçük toprak olan Litvan, Estonya, sonra Litvanya, sonra Letonya'ya saldırdı ve tüm seferlerle başarılı. Bu seferler Turan için yetmezdi ve şimdi sıra İspanya'ya. Türkiye'ye yaklaşmak için Danimarka'yı aldı ve artık Türkiye ile neredeyse şu kadar bir yerle sınır komşusu. Sadece arada şu kadar bir deniz var. Yani bu deniz çok küçük. Gemiyle bir saat bile değil.
Ve artık Liechtenstein'a saldırdı İspanya ve orayı da aldı. Polonya'ya saldıracaktı ki ilk hamleyi Türkiye yaptı. Ve Türkiye artık Belarus'u kuşattı. Belarus kuşatması ve Ukrayna kuşatması artık büyük bir yerden sonra devam edecek. Avrupa'yı hedefleyen Türkiye, Ayturan sonra Moldova'yı, Romanya'yı ve Bulgaristan'ı da kuşattı. Artık Turan buraları da kuşatmışken dedi ki Yunanistan'ı da kuşatalım ve kuşattılar. Sonra gittiler Makedonya'yı, e, e, Arnavutluğu, Kosova'yı ve Sırbistan'ı kuşattılar. Bu kuşatmanın sonu çok büyük oldu. Her yerde galip geldi Türk Turan ve bu galibiyetin adı Avrupa Turan'ı kurulmuştu. Bu galibiyetten sonra Avrupa Turan'ı artık tamamen sınır olmak istiyor. İspanya'yla buradaki Amerikan topraklarını hızlıca ele geçirdi. Ama sadece bir yeri bıraktı. O da Karadağ. Karadağ'ı çünkü sadece kuşattı. Şu an işi var. Ve Malta'yı bile kuşattı. Hatta girdi Almanya'yı bile kuşattı. Sonra Danimarka'yı kuşattı. Ve bu kuşatılan yerler bir daha salınmayacağını söyledi. Ve neredeyse Monaco'yu da kuşattı. Hatta neredeyse de kuşattı. Sonra Liechtenstein ve İsviçre. Kuşatmalardan sonra yine başarılı oldu. Ama bir yer hariç. Almanya ve Danimarka. Diğer yerlerde çok başarılı oldu. Ve sonra bir daha Danimarka'ya saldıracağını ve İlk ama ilk olarak Almanya'yı ve Danimarka'yı kuşattı. Sonra buradan Hollanda'yı çıkartma gemileriyle kuşatacaktı ki acilen buraya bakıldı. Evet, küçük bir ada kuşatıldı. Artık İzlanda kuşatıldı. Burası kuşatıldı ve artık büyük bir yeri kuşattı. İzlanda'da başarılı, başarılı olmaya çalışırken Danimarka'yı aldı ve İzlanda'da başarılı olamadı. Artık İzlanda'da savaş ilan etti Türkiye. Ve İzlanda artık güçlenmiş çünkü yanındaki Amerika'dan Türkiye'ye saldırması için bayağı para almıştı. Bu paralar sayesinde bir sürü asker aldı ve savaşa devam etti. Artık son gelmişti ve Norveç, Norveç'i İzlanda aldı. Ama sonradan yine Türkiye onları kuşattı. Neredeyse her yeri kuşatan Türkiye bu küçük adayı da kuşattı. Artık her yer kuşatılmıştı da. Bu arada Türkiye'nin değil. Bu arada zaten kuşatılmış. Ama artık fethedilecek. Çık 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 çık. Evet, bence fethetti. Ve şimdi hedef Norveç dedik de zaten Norveç de bizde. Ve artık İzlanda'ya saldırdı. Buradaki ada üzerinden gizli uçaklarını İzlanda'da bombalattı ve bin iki yüzden fazla askerleri katledildi. Ve İzlanda'yı sonra kolayca ele geçirdi. Sonra arkadan İzlanda'nın kaldığı sadece bu küçük adaya saldırdı ve burayı da ele geçirdi. Ve en sonunda burayı kuşattı. Ama fethetmedi. Ama buradaki Malta seferinde artık başarılı oldu. Ve sanırım dördüncü bölümün sonu.